Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada her altı insandan birisi işitme sorunu yaşıyor. Özellikle şu anda iki bin otuzda bir nokta iki milyar, iki bin elli yani yirmi beş yıl sonra bir nokta beş milyar insan işitme sorunu olacak. Bunun birçok kaynağı var. Özellikle şehir gürültüsü, yediğimiz gıdalar, giydiğimiz elbiseler, hayat tarzımız, çocukların özellikle oyun konsolları birçok neden sayılabilir. Ama şunu bilmemiz lazım, işitme kaybı bir halk sağlığı sorunudur ve Amerika iki bin yirmide bunu yayınladı, bir halk sağlığı sorunudur. Bundan sonraki süreçte işitme kaybının telafisine yönelik çözümler üretmek durumunda. Yani ekonomisinin içine bir yüktür. Şu anda Almanya'da yapılan bir araştırma vardı Avrupa Birliği'nin genelinde bir kişide işitme kaybı olup da işitme cihazı kullanmıyorsa kişinin e, yükü, devlete olan yükü sekiz bin üç yüz eurodur yıllık. Ve yüz altmış milyar euro şu anda Avrupa'da böyle bir yük var. Ülkemizde bu yük daha fazla olduğunu düşünüyorum. E, işitme kaybı e, bir kusur olarak görüldüğü için ülkemizde hala ve sokakta binlerce de milyonlarca insanımız işitme kaybı olduğu halde işitme cihazı kullanmıyor. Tahmin ediyoruz ki e, işitme cihazı kullananların sayısı yüzde on beş civarındadır. Yani işitme kaybı olup da işitme cihazı e, ihtiyacı olduğu halde cihaz kullanmayanların sayısı yüzde seksen beş civarında düşünüyoruz. Hayatımız boyunca yani dişimiz gidiyor taktırıyoruz, gözlük e, ihtiyacı oluyor takıyoruz, ayakkabı, bir herhangi ne olursa olsun bir çözüm üretiyoruz ama işitme kaybı neden bir e, ayıp olarak gözüksün bunu hala anlamış değiliz. Yani bir kültürel bir baskı var, mahalle baskısı var. Bunu medya aracılığıyla bunu biz yok etmemiz gerekiyor. Halkımız gerçekten büyük bir ızdırap çekiyor. Aileler ciddi bir şekilde yıpranıyor. Küpe tasarımında ise özellikle Orta Doğu e, küpe ve aksesuar konusunda Avrupa'dan çok ileri seviyede. Yani ülkemizde aksesuar derken küpe ve diğer aksesuarlar Avrupa'dan çok ileri seviyede olduğu için biz ülkemizin insanlarına yönelik talepleri şu anda araştırdık. Nasip olursa Ekim sonu itibariyle yerli tasarımlar ülkemizin zevkine hitap edecek. Ve kişi artık istediği şekilde küpesini kıyafetine göre değiştirebilecek. Daha fonksiyonel, daha rahat, farklı renklerde, farklı desenlerde elde edebilecek.